Selamünaleyküm. Farklı bir açıdan size Güzelyurt'un kuş bakışı. Öyle bir manzara var ki arkadaşlar, inanılmaz gerçekten burada. Bakın burası, çamlar öyle büyümüş ki harika. Buraya gelip böyle manzara eşliğinde çekirdek çitleyip çay içmek muhteşem olur arkadaşlar. Çok yüksek bir kayalıkların üzerindeyim şu an. Karşımda da Güzelyurt'un farklı bir açıdan tarihi mekanlarını görmek çok güzel oluyor. Bakın burası daha Gizemli Evler videosunda devam ediyorum. Buradaki bölgeye geçiş yapmadım. Yakın bir zamanda bu bölgeyi de sizlere sunacağım inşallah. Güzelyurt'un baharı geldi. Ağaçlar çiçek açtı. Gelinliklerini giydiler. Bakın arkadaşlar, burada da tarihi Rum evlerimiz buradan bu şekilde gözüküyor. Şu an bulunduğum alan Cumayli Üstü Deresi, Güzelyurt adıyla öyle geçer. Asıl ismini resmiyette ne geçiyor tam bilmiyorum. Değirmen karşısının üzerindeki kayalıklardayım şu an. Burada gizemli bir şey varmış. Yani kartal yuvası. Oranın videosunu çekeceğim. Sizlere biraz daha Güzelyurt'u bu açıdan farklı evlerimizi, yaşam alanlarını size zoomlayayım. Burası halk eğitimle ortaöğretim okulunun olduğu nokta. Şurası. Çarşı merkezindeki evlerimiz. Bizim eve de geldik. Evet. Şurası da kendi evimiz. Teraslı olan noktadayız. Burada oturuyorum ben. Ailemizle beraber. Kaçırdığım çok alan var. Kusura bakmayın.
Güneşin şavkı da o tarafa düştüğü için bakın ağaçlar gelinliklerini giydi. Burası da benim arkadaşım Ali'nin evi. Babası gelin evleri. Böyle devam ediyor. Yeni mahalleye geçiş yaptım. Bakın Güneyintepe'deki bademler hepsi açtı. 2 gün önce bir lodos esti. Bakın. Titretmeyeyim diyorum ama bayağı kalbimin çarpıntısında bile titreme oluyor. Kusura bakmayın. Gimbal olsa biraz daha sizlere daha ahenk videolar çekebilirim ama ileriki tarihte inşallah geliştirebilirsek kendimizi biraz daha. Burası da birinci etap TOKİ binaları mevcut arkadaşlar. Buradan da Sivrihisar Kalesi'nde unutmayalım. Yukarı mahalledeki camimiz. Burada köpek geziyor ama bana inşallah bir şey demez. <laughs> Aşağı mahalle Gizemli Evler videosuna devam. Burada da bahçeler var mevcut. Bakın. Ama bahçeler ve deremiz, dere boyumuz bir an önce ıslah edilmesi gerekiyor. Çünkü balta girmedik orman gibi. İdarecilerimiz inşallah seçimin kazananı belli olmadığı için şu an Güzelyurt'ta seçimler tekrardan yapılacağı söyleniyor. Hadi biraz da yürüyüş yapa yapa Kartal Yuvası'na doğru bir gidelim bakalım. Bulabileceğiz mi? Şu an düzlükte yürüyorum ama o bölge bayağı uzakta.
Aynı zamanda sizlere de farklı farklı görseller vererekten buraya çamlar dikildi. Çok iyi oldu. Demek ki her yerde bu ağaç dikimi olursa böyle yemyeşil. Hiç bak sulamaya da ihtiyaç yok arkadaşlar. 10'ar metre, 20'şer metre belki daha fazla büyüyen ağaçlar oldu. Burada biz okula giderken dikmiştik bunları. Aradan yaklaşık bir 30 yıl geçti herhalde. Bu hale geldi burası. Değirmen Karşısı dediğimiz alandaki çamlar büyüdü. Bir de komple yeşerince de sizlere video paylaşırım inşallah. Şu an izliyorsanız beğeni yapıp bir de abone olursanız çok memnun olurum. Çünkü abone sayım çok düşük. Aboneye bakıp videolar herhalde iyi değildir deyip kaçanlar oluyor. Aslında çok güzel içerikler üretmeye çalışıyorum sizler için. Bu desteği görürsem ben daha fazla sizlere videolar paylaşırım. Çünkü karamsar oluyor insan. Beğenilmemiş gibi algılıyor kendi kendine. Ertesi gün şevkle video çekmeye istediğim için böyle bir katılım olduğu zaman Yüksek Kilise'ye doğru yürüyorum ama arada ne var biliyor musunuz? Kocaman bir gölet var. Öyle yakın durduğuna bakmayın. Adı gibi güzel yurt. Ziyaretçilerini bekliyor arkadaşlar. Bu videomu burada sonlandıracağım. Eğer kartalı bulabilirsem sizlere kartalın videosunu ayrı bir video oluşturacağım inşallah. Bulamazsam bir dahaki sefere video çekerim inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden bayramımız mübarek olsun.